İlk resmi müsabakalar bin dokuz yüz yirmi üç yılında bu kentte başladı. Kulübü de sekiz kez bu yapmak istiyorum size. İdman Ocağı Kulübü, Trabzon Sesi, İdman Kulübü. Adamlar yüz yıl önce bile şike yapmışlar. Ne konuşuyor? bin dokuz yüz on üç yılında ilk resmi kulübü olan İdman Yurdu Kulübü'nü kurdu. İlk resmi müsabakalar bin dokuz yüz yirmi üç yılında bu kentte başladı. Trabzon'da amatör mahalle lig olarak tescillendi ve yürürlüğe geçti. Başarılarda öne çıkan kulübümüz İdman Ocağı oldu. Bunu da bu statü bu şekilde devam ederken İdman Ocağı on iki kez şampiyonluk coşkusunu yaşadı. İdman Gücü Spor Kulübü de sekiz kez bu başarıyı sağladı ve kupaları müzesine koymayı başardı. Uluslararası yapılan başarılarda öne çıkan kulübümüz İdman Ocağı oldu. Bunu da üç kez taçlandırarak üç kere Türkiye Amatör Şampiyon Kulüpleri kupasını müzesine getirdi. bin dokuz yüz yirmi bir yılında kurulan İdman Grubu Cemiyeti kendi mahalle liginde müsabakalarına devam ederken bir grup liseli gencin emek verdiği bu organizasyon taşlanmasını arzu ediyorlardı. Çünkü kulübü kendileri kurmuştu, lakin kulübün bir başkanı yoktu. Bu doğrultuda Ankara'ya Miralay Köşkü'ne bir mektup yazdılar Mustafa Kemal Paşa'ya. Durumlarını aktararak, vaziyetlerini bildirerek onlara gelin bize Fahri Başkan olun teklifini sundu. Mustafa Kemal Paşa'nın çok duygulandığı bu gençlerin organizasyonuna kayıtsız kalmayarak, lakin memleket meselelerinde göz ardı edemeyerek kendilerine kulüp başkanlığının nazdinde Fahri Başkan olmayı kabul ettiğini, hatta bu belgeyle beraber on üç Haziran bin dokuz yüz yirmi üç tarihli İkbal Gazetesi'nin ön sayfasında bunu ulusa bildirdi. bin dokuz yüz yirmi iki yılında kaleme alınan Süleyman Rıza Kuğu tarafından Association Football kitabı, yani futbolun teknik ve taktikleriyle ilgili tüm ülke genelinde ilk yazılmış kitaptır bu.
Bu kitap öyle bir ses verdi ki dönemin Genelkurmay Başkanı Kazım Karabekir Paşa bir ziyareti sırasında buna vakıf oldu. Ama buna kayıtsız kalmadı. Kendi cebinden yüz adet matbaada bastırarak bunu tüm ulusa bu oyunun yaygınlaşmasını sağladı. Ve aynı Süleyman Rıza Kuğ bin dokuz yüz yirmi dört yılında Paris'ten, Trabzon'dan Paris'e uzanan Olimpiyatlar Yolculuğu kitabını, Trabzon tarihinin de ilk olimpik sporcusu olan, ulusal sporcusu olan komplike bir sporcudur. elli dokuz altmış yıllarında tekrar lige dönersek Süper Lig kuruluyor. Yani o dönemin ulusal ligi kuruluyor. altmış iki yılında şehir takımlarının organizasyonun içine katılması için belirli başlangıçlar ve bu oyunun Türk tüm ulusa yayılması için, yaygınlaşması için mücadeleler başlıyor. Tabii ki buna ilk tepki verecek olan kent Trabzon kentidir. Burada elli bir yılında Trabzon kentinde bir şehir stadı inşa ediliyor. Ta ki elli yıllarına kadar hemen ekranda da göreceğiniz, pardon fotoğrafta da göreceğiniz o dönemin Kabak Meydanı statında müsabakalar bin dokuz yüz on ve bin dokuz yüz elli yılları arasında oynandı. elli bir yılında dönemin beden terbiyesi müdürü, il müdürü Hüseyin Avni Aker tarafından bu statın girişimleri başlandı ve çok mücadeleler sonucunda şehir stadı hemen batı bölümünde, e, Kabak Meydanı stadının batı bölümünde inşa edildi. Şehir stadı inşa edildi ama bir ismi yoktu. Bir yıl bu şekilde devam eden şehir stadı o dönemin gene ilk antrenörlerinden, aynı zamanda Trabzon Lisesi beden eğitimi öğretmeni olan Hayri Gür hocamızın muazzam bir mücadelesiyle beraber, ki Hüseyin Avni Aker'in vermiş olduğu mücadeleye tanıklık ettiği için onun bu isime layık olduğunu, çünkü sadece mücadelesi değil, kendi arazisinden de şehir statına toprak verdiğine şahit oldu. Ve bu statın isminin de kesinlikle Hüseyin Avni Aker Stadı olması gerektiğini çok sesli bir şekilde haykırdı ve bunu başardı. Ve bin dokuz yüz elli iki yılında şehir stadı Hüseyin Avni Aker Stadı olarak tarihte yerini aldı.
Evet, kentin bir şehir statı vardı ama kentin bir takımı yoktu. İşte burada şehrin takımı mücadele, bir takım olma mücadelesinde yine iki çok lobisi kuvvetli olan kulüp, amatör kulüp öne çıktı. Bunlardan biri İdmanocağı, biri de İdmangücü'ydü. Rekabetin çok uzun yıllara dayanması nitekim saha dışına da intikal edince renk tartışmaları, kuruluş tartışmaları ve bu minvalde gelişen kaygılar, kavgalar günün sonunda yargıya, mahkemelere kadar taşındı. İdmanocağı Kulübü, Martı Spor, Yıldız Spor yanına alarak ikinci ligin başvuru yaptı. Türkiye ikinci Lig. Katılım göstermek için başvuru yaptı. Lakin zamanı kaçırınca maalesef başvurusu reddedildi ve ikinci ligde oynama hakkını yitirdi. Tekrar kendi mahalle ligine döndü ama bu sefer hiç beklenmedik bir atak İdman Gücü'nden geldi. Kendi yanına İdmangücü Kulübü, Karadeniz Gücü, Martı ve Yol Spor'u alarak dört kulübün birleşimiyle beraber bir Haziran bin dokuz yüz altmış altıda hemen arkanızda görülen kırmızı beyaz renkli Trabzonspor'u kurdular. Tabii ki e, kurulan kırmızı beyaz İdman Oca, e, Trabzonspor Kulübü'nü İdman Ocağı'ndan bir reaksiyon gelir ve bunu kabul edemez. Ve bunu kendi aralarında tartışarak Danıştay'a dava açarak gösterir ve Danıştay kararıyla yürütmeyi durdurur. Durum öyle bir hal alır ki içinden çıkılmaz bir duruma doğru evrilir. Bu durumu düzeltmek için birisi gerekli. Evet, bir baba yiğit gerekliydi. Bu da dönemin beden terbiyesi genel müdürü Ulvi Yenal'ın ta kendisidir. Ulvi Yenal iki kulüple İdmanocağı ve İdmanocağı ile toplantıya katılır. Birinci toplantı, ikinci toplantı ama hiçbir toplantıda beklediğini alamaz.
Ya bu odadan birleşme kararı alırsınız ya da Türkiye Ligi'ni unutursunuz, restini çeker. Buna kayıtsız kalmayan iki güzide kulübümüz bu sefer yanlarına Martıspor ve Karadeniz gücünü de yanlarına alarak iki Ağustos bin dokuz yüz altmış yedide burada beratında göreceksiniz birleşme kararıyla alakalı. Trabzonspor'un bugünkü halini almak için çok büyük adım atar. Her iki güzide takımın önüne renk skalarını bırakır. Ve hep her iki takımdan da bir renk seçmesini ister. Bu renklerin ışığında İdmanocağı Kulübü bordo rengi, İdmangücü Kulübü de mavi rengi seçerek Cumhuriyetimizin bugünkü hala daha yaşayan efsanesi Trabzonspor Kulübü'nü bordo mavi renkleriyle kurma başarısını gösterir. Kuruluşta en kıymetli bir belgemizde kuruluş beratı var. O dönemin iki Ağustos altmış yedi bordo mavi renklerine aldığı kulübümüzün beratı budur. Ve o beratı vesile olan o iki güzide kulübümüz, iki güzide kulübümüz, İdmanocağı ve İdmangücü kulüplerinin başkanlarının da her ikisinin de altında imzası olurken de o günün bir anekdotu da Cumhuriyet Gazetesi'nin kendilerine bu anlamlı birleşmeyi sağlamalarından dolayı bir madalya vermesi. O madalyada bu şekilde biri Ali Osman Bey'e, biri de Rıfat Bey'e teslim edilmiştir. Ve bizim müzede de yayılmıştır. Ve tarihler iki Ağustos çarşambayı gösterirken de Cumhuriyet çocuğu Trabzonspor doğmuştur. Şu an Bordo Mavi Yolculuk elli beşinci yılını tamamlarken bu yolculuğa katkı veren önemli spor adamlarını buradan anmak istiyorum. Çok kıymetli kurucularımız var. Kulüp başkanlarımız var, yöneticilerimiz var. Teknik sorumlularımız var, antrenörlerimiz var, futbolcularımız var, altyapı sporcularımız var, personellerimiz var ve dışarıdan bu oluşumu yedi yirmi dört destek veren taraftarlarımız var. Burada ölenlere rahmetle anmak istiyorum. Ruhları şad olsun. Kalanlara sağlık sıhhat diliyorum. Ve tüm hepsine de kulübe kupa üzerine kupa koyanlara, taş üzerine taş koyanlara da Allah razı olsun diyorum. İyi ki Trabzonspor var. Çünkü ben biliyorum ki Trabzonspor sevgiye öz, olaylara göz, doğruya sözdür.